Şimdi size bir şey soracağım. Mesela ben film veya dizi önereceğim. Ama bunu önerirken size diyorum ki işte beş tane ters köşe film önerisi veya sürpriz sonlu üç dizi. Sizce de bu spoiler değil mi? İzleme zevkini düşürmez mi? Benim fikrimi soracak olursanız kesinlikle evet. Hatta böyle başlıklar görünce sosyal medyada direkt geçiyorum. Durun hemen yorumlara gitmeden önce bilindik filmlerden örnek vereyim ki daha iyi anlaşılabileyim. İzlemediyseniz aman dikkat, ben de spoiler vermiş olmayayım. Örneğin altıncı His. Hepimiz izlemişizdir. Düşünsenize biri size geliyor ve of bu filmin sonunu tahmin bile edemez.
I see dead people.
Bunu dedikten sonra ben öyle bir tahmin ederim ki bu filmi. Hatta bazen de beklentini bile yükseltebilir. Bu sefer beklediğini bulamazsın. Ya da Zindan Adası, The Shutter Island filmi. Yine biri geliyor, öyle bir ters köşe filmi ki inanamayacaksın. Öyle bir inanırım ki daha başlangıç sahnesindeki Mark Ruffalo'nun oynadığı oyuncunun kimliğini çıkartamamasından öyle bir yakalarım ki şaşırırsın ve benim için bütün film deneyimi çöp olur. Bazen düşünüyorum bu spoiler konusunda acaba ben mi çok hassasım yoksa sizler de böyle mi düşünüyorsunuz?